Iron Man'i izleyelim. Şeye göre ona da bakarız. Sararsa bunu devam ederiz. Havalimanı kulesiyle ne?
Tower, American 1997, we just passed a guy in a jetpack.
Ha, kuleyle uçak arasında mı?
American 1997, okay, thank you. Were they off to your left side or right side?
Off the left side, at maybe 300 yards or so, about our altitude.
Jetpack'le mi geçmiş?
Bu konuşmalar 1 Eylül 2020 tarihinde Los Angeles Havalimanı'na iniş yapmaya çalışan bir uçağın içindeki pilotla yerdeki hava kontrol kulesi arasında kaydedildi ve sizin de duyduğunuz gibi pilot jetpack'li bir adamı rapor etti.
Adam kendisi uçan kıyafet mi yapmış? Jetpack.
Yerden 900 metre yükseklikte jetpack'li bir adam.
Şeye çok özeniyorum ya. Bu denizden çıkıyorlar ya alttan su fışkırtan, o çok güzel.
10 dakika kadar sonra Çin'den gelen başka bir uçağın pilotu da aynı kişiyi görerek kuleye bildirdi. Sırtında jetpack'le Los Angeles semalarında uçan bu kişinin kim olduğu henüz tespit edilemedi. FBI konuyu araştırmaya devam ediyor.
3, 2, 1.
Hani bir film kahramanı olmasa Tony Stark'tan şüpheleneceğim. Kendisini Iron Man olarak tanıyıp sevdiğimiz bu karakterin yaşadığı yer Los Angeles Havalimanı'na oldukça yakın. Gerçi Iron Man'in 3.
Hadi ya. Ha, Tony Stark'ın evi.
filminde yapılan bir saldırıda bu malikane epeyce bir hasar almıştı.
Ben de şey Robert Downey'nin evi sandım.
Yine aynı hikayede Demir Adam kendisini havalandıran bu havalı zırhını da bizzat kendi elleriyle yok etmişti. Dolayısıyla pilotların görüp rapor ettiği bu havada uçan kişi çizgi romanlardan ve filmlerden tanıdığımız Iron Man karakteri olamaz. İmkanı yok. Olamaz değil mi? Peki gerçek hayatta gerçek bir Iron Man olabilir mi? Bazıları sık sık Tony Stark'a benzetiliyor. Üstelik onun da yaşadığı ve çalıştığı yer Los Angeles Havalimanı'na oldukça yakın.
Gürkan hoş geldin.
Ama her şeyi de o yapmasın canım. Dünyada buna benzer uçan kıyafetleri dizayn ederek havada uçma denemeleri yapan hiç de azımsanmayacak sayıda başka kişiler de var.
Ya bir şey diyeceğim, yaparsın da insan bir haber eder ha.
İnsanların gözü önünde yapılan ilk başarılı deneme ta 1961 yılında gerçekleştirildi.
Uçağa çarptığını düşünsene böyle. Oha.
Meşhur Bell Laboratuvarı'nda tasarlanan bu giysiye roket kemeri adı verilmişti.
Çok güzel ya.
Hidrojen peroksitle çalışan motoru son derece gürültülüydü.
Uf. Tam bir hayal.
Üretilmesi çok pahalıydı. Uçurulması çok zordu. En fazla 30 saniye havada kalabiliyordu. Aradan 60 yıl geçti ve pek fazla bir şey değişmedi. Ya da değişen tasarımcılara ilham veren çizgi roman kahramanları oldu diyelim. O zamanlar bu tasarımcılara ilham veren karakter Buck Rogers'tı. Bu gördüğünüz kişi 60'lı yıllarda 14 farklı tipteki prototiple 1000'den fazla uçuş gerçekleştirmiş.
Okula böyle gidiyor. Siz de görün. Siz de görün.
Hemen her teknolojide olduğu gibi bunda da önce askeri alanda nasıl kullanılabilir diye düşünülmüş.
Of, çok güzel.
15-20 yıl boyunca denemeler yapılmış ama belli ki bunlar pek de bir işe yaramamış.
Şunu unutmamak lazım. Bir teknolojiyi icat etmekten çok onu kullanılabilir, yaygın hale getirmek daha önemli.
Barış Özcan'ın yüz şekli ne kadar ilginç ya. Ne kadar dikdörtgen gibi.
Çünkü yaygın hale getirilmezse onu kullanan, kullanabilen az sayıdaki kişi bizim gözümüzde bir süper kahramana dönüşmeye başlıyor.
Çok garip.
Bunun tipik bir örneğini vereyim şimdi size. James Bond filmlerinin vazgeçilmez parçası onun kullandığı teknolojik aletlerdir biliyorsunuz. Serinin 60'lı 70'li yıllarda çekilen filmlerinde beni en çok etkileyen aletlerden biri minik fotoğraf makineleriydi.
Jawline değil mi şey?
Normalde şu büyüklükteki makinelerin olduğu bir dönemde o cebindeki minnacık fotoğraf makinesini çıkartıp belgelerin fotoğraflarını şıkır şıkır çekerdi.
Evet, sempatik bir adam ya. Ben de seviyorum. Videoları da kaliteli. <laughs> Ya dikdörtgen <laughs> dikdörtgen demedim ya.
O çekerken ben de ah ah
Niye dikdörtgen diyeyim?
o cihaz bende olacaktı. Kütüphaneye gidip sevdiğim kitapların sayfalarını çekip ne arşiv yapardım diye düşünürdüm ama bu düşüncelerime kendim bile inanmazdım.
Öyle ama yani baya böyle belirgin. İyi geceler Gandalf.
Çünkü bir gün gelip de insanların yarısından fazlasının o cihazdan çok daha gelişmişini ceplerinde, hatta bileklerinde taşıyabileceklerini hayal bile edemezdik.
Görüşürüz.
Bakın aynı dönemde James Bond cebine minik fotoğraf makinesini koyduktan sonra balkondan kaçmak için jetpack kullanıyordu. Tabii aslında onu kullanan Sean Connery değil, az önce sözünü ettiğim 1000'den fazla uçuşu gerçekleştiren Bill Suiter. Ama konuyu anladık sanırım. Parlak bir fikir bulmak yetmiyor. O fikri hayata geçirmek, uygulamak için çok çalışmak gerekiyor. Bazen çok çalışmak da yetmiyor. Sonuçta az
Barış Özcan. Barış Özcan harekat.
önce de söylediğim gibi jetpack konusunda zamanın neredeyse sınırsız imkanlara sahip askeri güçleri 15-20 yıl boyunca çalışmışlar. Fakat böyle bir şey elde edemeyince, sonuçta ortaya anlamlı bir şey çıkartamayınca
Ya saçmalamayın ya. Allah. <laughs> Hayır, adam kuantum demiyor bu arada. Gayet de jetpack'ten bahsediyor. Jetpack tasarımından bahsediyor da yani. Bir şey demedim, sadece bir çıkarım yaptım kendimce ya. Yeter, kapatın konuyu, Allah Allah. Ben de neyse.
bu teknoloji olimpiyatta ortaya anlamlı bir şey çıkartamayınca bu teknoloji olimpiyatların açılışında kullanılan bir gösteriye dönüşmekten başka bir kullanım alanı bulamamış kendisine.
Bakayım, arka planın çok güzel bu arada ya. Şu arka plan için neler vermez. Çok güzel şeyler koymuş arkasına.
Bir de Michael Jackson bir ara konserlerinin sonunda bu aleti kullanarak sahneden uçup gidiyordu.
Işığa falan baksana, ne güzel. Adamın diksiyonu çok güzel. Bir kere bile takılmadı diyorsunuz ki burası canlı yayın değil ki. Yani sürekli kesip biçebiliyorsun.
Ne acı değil mi?
Ama diksiyon eminim çok iyidir.
İnsanlık olarak en büyük teknolojik sıçramaları yapabilmek için önce acaba bunu kullanarak birbirimizi nasıl daha iyi yok edebiliriz diye düşünüyoruz.
Hep güzel konuşuyor biliyorum. Canlı yayını da yapmıştı çünkü de. Başkaları için mesela.
Sonra bu
<clears throat> Ya mesela bir şey diyeceğim. Biz böyle Twitch'te sürekli takılıyoruz, konuşamıyoruz. Ben mesela kendim için söylüyorum. Ya da hep löb löb oluyorsun, bir püf oluyorsun. Hani ne oldu diyorsun, konuşamadım diyorsun. YouTube için içerik yaparken işte ya takıldın mı, yanlış mı söyledin, hop bir daha çek, hop montajla onu koy falan. Yalnız ne kadar güzel bir yerde duydurmuş. Durdurmuş. Bak mesela duydurmuşum dedim ya. <laughs> Durdurmuşum.
İhtimaller tükenince onu alıp bir eğlence aracına dönüştürüyoruz.
Sus da izleyek ya kardeşim, Allah Allah.
Peki bu ikisinin iki ucun arasında bir şey olamaz mı? Jetpack insanlara yardım etmek için kullanılamaz mı? Bu görüntüler 29 Eylül 2020'de İngiltere'nin kuzeyindeki dağlık bir bölgede kaydedilmiş.
Aa şey mesela dağda mahsur kalmış birini.
10 yaşındaki bir kız yamaçtan yuvarlanıp bacağını incitmiş. Annesinin gönderdiği yardım çağrısına yeni nesil bir ambulans cevap veriyor. Evet, yeni nesil bir ambulans çünkü içinde gerçek bir Iron Man var. Kaskını takıp sırtına jetpack türü bir çanta yerleştiriyor. Ancak bu kez motorları sadece sırtında değil kollarında da taşıyor. Birkaç saniye içinde yerden havalanıyor ve büyük bir hızla kazanın gerçekleştiği olay yerine doğru yola koyuluyor. Kollarını belli bir açıya getirince roketlerin itiş gücü yardımıyla yönünü değiştirebiliyor.
Bir yandan da drone götürmüşler aynı yere. Oha çok güzel ya.
Normalde bu dağlık alandaki patika yollardan en hızlı yöntemlerle bile yarım saatte gidilebilecek bir mesafeyi o 90 saniye içerisinde kat etmeyi başarıyor.
Çok isterdim var ya. Şunu bir kere denemeyi çok isterdim.
Olay yerine vardığında ilk müdahaleyi yapıyor ve helikopter ambulans gelene kadar tıbbi yardımı sağlamaya devam ediyor.
Peki bunlar cidden nasıl çıkmış oraya?
Jetpack kullanılarak gerçekleştirilen bu tatbikat benim şimdiye kadar gördüğüm en anlamlı kullanım şekli oldu. Yer ekiplerinin ulaşamayacağı bir noktaya hava ekiplerinden çok daha hızlı ulaşıp durum ve ihtiyaç tespiti yapmak ve ambulans gelene kadar ilk yardımı gerçekleştirmek.
Şey değil mi? Biz eğleniyoruz böyle. Aa, jetpack. Adamlar insan kurtarıyor.
Bu fikri eski ama uygulaması yeni teknoloji tam 5 yıldan beri geliştirilmeye devam ediyor. Tasarladıkları bu özel kıyafetin motorları yaklaşık 1000 beygir gücünde. Onları önce bacaklara yerleştirmeyi denemişler.
Of.
Sonuçta bizler de doğduktan sonra bacaklarımızın üzerinde doğrulup yürümeye çalışıyoruz ve düşündüğünüzde bu oldukça karmaşık bir denge mekanizmasını kullanmak demek.
Ay. Düşünsene kafa üstü çakılıyorsun onu denerken.
Ama biz düşünmüyoruz. Düşünmeden yürüyebiliyoruz. Peki aynı mekanizmayı teknolojinin yardımıyla uçmak için kullanamaz mıyız? İşte bu fikri test etmeye başlamışlar.
Of. Çok havalı.
Bacaklarda dengeyi sağlayamayınca kollara odaklanmışlar. Parmakların ucundaki bir düğmeyle motorların itiş gücü kontrol edilebiliyor. Gerçi motorların güç üretmesi ve bunun sayesinde hızlı gidebilmek o kadar da zor olmamış.
Ya ama zaten
Hatta bunu kullanarak birkaç kez rekorlar kitabına girmeyi bile başarmışlar. Zorluk hareketleri kontrol edebilmekte.
yapılamaz bence ya uçmak için aynı şey.
Bunun için insan aklının ve vücudunun büyük bir uyum içerisinde çalışması gerekiyor. Bacaklardaki motorları birleştirip tek bir motor şeklinde sırta yerleştirince üçgen şeklinde ideal bir itiş gücü kombinasyonu sağlamışlar.
Ya düşünmeden uçmak olmaz yani bence. Çünkü mesela gerçi yürürken de kapaklanıp düşebiliyorsun.
Kameraları dengede ve stabil tutabilmek için kullanılan tripodlar gibi. Güvenlik için kafaya takılan kask sadece güvenliği sağlamıyor.
O bile sekiyor yani. Bu niye sekmesin ki?
Aynı zamanda yükseklik, hız ve yakıt gibi bazı bilgileri gözün önündeki merceklere yansıtıyor. Yani gerçek Iron Man'in kaskında da Jarvis benzeri bir yardımcısı var.
Jetpack'in olsa işletirsin. Çalarlar.
Record all preferences from home interface.
Will do, sir.
Akla gelen soru, motorların aşağıya uyguladığı güç nedeniyle altta birisi olsa zarar görür mü? Büyük bir ihtimalle evet, görür. Zaten o yüzden genellikle kırsal alanlarda veya göllerin, denizlerin üstünde uçuyorlar.
Harika ya. Çok havalı.
Zarar itiş gücünden kaynaklanıyor, sıcaklıktan değil. Kıyafetin mucidi ve test pilotu olan Richard Browning sıcaklığın hızla dağıldığını ve neredeyse saç kurutma makinesinden
Hayır hayır. 2030'dan sonra değil. 2023'ten sonra her şey çok güzel olacak.
bile daha az zarar verdiğini söylüyor. Asıl tehlike kullanılan yakıtta. Jet yakıtı ya da dizel yakıt ki aslında bunların birbirinden çok da farkı yok. Her ikisi de son derece yanıcı ve hatta patlayıcı maddeler. Üzerinizde taşıdığınız bir kıyafetin yakıtı olarak düşündüğünüzde önemli bir risk oluşturuyor. Peki ne işe yarar bu kıyafet? Nerede kullanılır? Galiba herkes bu sorunun cevabını arıyor. Eğer sizin bu konuda bir cevabınız ve cebinizde yarım milyon dolarınız varsa hemen şimdi bir tanesini satın alıp kullanmaya başlayabilirsiniz.
Oha. Yuh.
Evet, bu kıyafet satışta fakat bir yarış arabası kadar pahalı.
Şimdi bir dakika. Yarım milyon dolar için
Belki de kullanım alanı bu olabilir. Formula 1 benzeri uçan insan yarışları düzenlenebilir.
kaç yüzyıl yayın yapmamız gerek?
Peki fazla uçmadan başka bir soru soralım. Bu kıyafet daha verimli hale nasıl getirilebilir?
Hemen bir oradan bir jetpack kitleyebiliyor muyuz?
Mesela dakikada 3,5 litre yakıt tüketen bu kıyafete fosil yakıtlar yerine
<laughs> Jetpack donate bar açsam kaç kişi? <laughs> Neyse.
pillerle güç verilebilir mi? İşte bu kıyafeti tasarlayan ekip tam da şu anda bu tür konuların üzerinde çalışıyor.
Sinirim bozuldu ya.
Elektrikli versiyonu üretilebilir mi konusunun.
Jetpack sponsorluğu.
Fakat daha verimli bir versiyon üretilene kadar var olan haliyle bu prototipin kullanımı oldukça sınırlı olacak demektir. Kıyafetin mucidi yani yaşayan gerçek Iron Man de bu konuda oldukça gerçekçi.
Kaskını alırız.
Kısa vadede eğlence ya da yarışma amacıyla kullanılabileceğini söylüyor. Ama sadece bu bile insanlara ilham verebilir. İleride yaygınlaşması muhtemel daha verimli araçların icat edilmesini sağlayabilir.
Of, uçmak harika bir şey ya.
Uçabilen insanlarla ilham vermek. Herhalde bu konuda bizden daha şanslısı yoktur. İsmail Cevheri bundan 1000 yıl önce, yani ilk uçağı icat eden Wright kardeşlerden 900 yıl önce bir uçma denemesi yaparken ölmüştü. Hezarfen Ahmet Çelebi ve Lagari Hasan Çelebi yine 17. yüzyılda uçma denemeleri gerçekleştirmişti. En azından Evliya Çelebi öyle rivayet ediyor.
Uçma denemesi yapıp ölmeyen de.
Büyük bir ihtimalle oldukça abartılı hikayeler bunlar. Lagari Hasan Çelebi'nin yaptığı denemeyi 2009'da Mythbusters ekibi tekrarlamaya çalışmış ama başaramamıştı.
Ya, <laughs> Aktar'a güldürme, güldürmeyin beni.
Hezarfen Ahmet Çelebi'nin uçtuğu ve konduğu yer düşünüldüğünde bu uçuş fizik kurallarıyla açıklanamıyor.
Belki bir gün alırız ha. Belki bir gün bizim de bundanımız olur.
Ama ben işin orasında değilim. Bu denemeler gerçekten yapıldıysa neden tekrar edilmedi? Neden bu uçuşları eğer yapıldıysa o gün izleyenler bundan ilham alıp daha ileri seviye başka denemeler gerçekleştirmeye çalışmadı?
Yani.
Biz ilham alma özürlü müyüz? Sanmıyorum. Evliya Çelebi'nin seyahatnamesi
Evet. Biz ilham alma özürlüyüz bu arada. Yani kendi dizilerimizin senaryolarını bile yazamıyoruz. Barış Bey, siz ne kadar pozitif, ne kadar optimist, ne kadar böyle pembe düşündünüz ya. <laughs> Türk milleti tabii ki zeki, tabii ki çevik.
bu tür abartılı hikayelerle doludur. Rahmetli bugün yaşasaydı muhtemelen Stan Lee gibi biri olurdu. Gerçek hayattaki karakterleri alıp mübalağa sanatıyla hikayeleştirip insanlara aktarırdı. İlham vermek için.
<laughs>
Mesele Hezarfen Ahmet Çelebi ya da Lagari Hasan Çelebi gibi tarihi şahsiyetlerin gerçekten uçup uçmadıkları değil.
Abi Barış Özcan'a niye diss atayım?
Mesele
Düşünsene şey... <laughs> Adama diss atmadım. Sadece çok samimi düşündü. Yani çok pozitif baktı olaya. Diyor ki biz diyor çok şeyiz diyor. Yaratıcıyız diyor. Değiliz yani. Şey ya, Barış Özcan oturup düşünüyormuş değil mi? Aa, Demet bana diss atmış ya. Tüh, nasıl olabilir? Ama diss atmadım ben. Barış Özcan çok severim.
bu gibi hikayeleri dinleyerek büyüyen bizlerin o hikayelerden aldıkları ilhamı, fikri geliştirip, uygulayıp yaygınlaştırabilme
Amerika'da yaşadığı için onları kastediyordur da.
becerisi. Size tarihteki ilk Iron Man'in ismini az önce söyledim. İsmail Cevheri.
Ne?
Milattan sonra 1008 yılında uçuş denemesi yapmak için kendi imal ettiği tahta kanatları iki koluna bağlayarak Nişabur'da bir caminin damına çıktı ve atladı.
Ne? Ben şok, ne?
Fakat bir müddet uçtuktan sonra düşerek hayatını kaybetti.
Oh.
İşte onun hayatına mal olan bu denemesinden çok, bu denemeyi gerçekleştirmeden hemen önce orada toplanan halka hitaben söylediği hayatının son sözlerinin hepimize ilham kaynağı olması gerekiyor. Ey ahali!
Iron Man'i bizden çalmışlar değil mi?
Benim yaptığım buluşu şimdiye kadar kimse yapmamıştır. Şimdi sizin gözlerinizin önünde uçacağım. Dünyada yapılacak en mühim şey göklere uçmaktır. Ben de onu yapacağım.
Aga be.
Efsane ya da gerçek. Önemli olan bu ikisini birleştirebilmek.
Adam inanmış en azından.
Daha önce yapılmayan işlere girişebilmek.
Allah rahmet eylesin.
Çünkü birileri bu efsaneleri yazmaya devam ediyor. Adına Buck Rogers diyor, Iron Man diyor.
Değil mi? Hep bizden çalıyorlar bunları.
Bunlarla önce tüm dünyayı hikayeleriyle cezbediyor.
Hep bizden çalıyorlar.
Sonra dünya yetmeyince hala gösterilmekte olan yeni bir dizide olduğu gibi öte gezegenlere gidip orada androidleri uçuruyor. Asıl mesele bu.
Eski hikayelerden ilham alıp bunlarla yeni bağlantılar kurabilmek.
Güzel videoydu. Evet, cidden güzel videoydu. Barış Özcan kötü video yapmaz. Iron Man bizden çıkmış. Yani buradan bunu da anlayabiliyoruz. Öyle banlanmayız. Bir şey olmaz. O küçük bir sahne, bir film sahnesi. Onlar Android. Efendim Aktor'a 100 bits göndermiş. Ne memur alkol bey demiş. Ben katılıyorum. Katılıyorum. Barış Özcan nazar değmesine dislike mı atıyorsun? Yok be, güzel video ya. Barış Özcan kaliteli içerik yapan sayılı bak. Sayılı YouTuber'dan biri. Bir elin beş parmağını geçmez. Tabii şey içeriği olarak diyorum hani böyle variety içerik, nasıl diyeyim, böyle bilgi veren içeriklerden bahsediyorum. Onun dışında türlü türlü içerik var. Oyun oynayan var, bilmem ne yapan var vesaire vesaire. Comment. Sinirlendiriyorsun beni. Hayır. Asla Ece Ronay dinlemeyeceğiz.